Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi altın boncuk materyalinin birinci tanıtım videosunu izlediniz. Bu o tanıtım ve sayı kartlarını tanıttıktan sonra çocuğa 9 birlik, 9 onluk, 9 yüzlük ve bir binliğin olduğu böyle bir tablamız var. Ben video çok uzun olacağı için buraya dizili halini size gösteriyorum. Bir halıda çalışıyoruz. Boncukların rengini daha iyi göstermesi açısından koyu renkli bir halı olabilir. Boncuklarımız, birlik boncuklarımız buna dizili. 9 tane birlik boncuğumuz. Şuradan başlayarak bir birlik, 2 birlik, 3 birlik, 4 birlik, 5 birlik, 6 birlik, 7 birlik, 8 birlik, 9 birlik diye gidiyoruz. Daha sonra onluğa geçiyoruz. 9 birlik, 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk, 5 onluk, 6 onluk, 7 onluk, 8 onluk, 9 onluk, 1 yüzlük, 2 yüzlük, 3 yüzlük, 4 yüzlük, 5 yüzlük, 6 yüzlük, 7 yüzlük, 8 yüzlük, 9 yüzlük, bir binlik. Aslında tanıtım tablasındaki boncukların açılımını görmüş olduk. Böylece onlukları böyle yan dizmemin sebebi buraya sığdıramadığım için siz bu şekilde dizerseniz daha güzel olur. Yani bunları evde çektiğim için bu şekilde dizdim. Miktarların dizilişi.